Herkese merhaba. Bugün İslamiyet öncesi Türk tarihine şöyle bir dalalım diyorum. Ama öyle sıradan bir dalış değil. Direkt K P S S'de net kazandıracak o en kritik, en can alıcı kavramlara odaklanacağız. Hazırsanız haydi başlayalım. Şimdi bu konu ilk bakışta biraz göz korkutucu gelebilir, farkındayım. Çok fazla terim, çok fazla isim var ama hiç merak etmeyin, birlikte tam da Ö S Y M'nin radarında olan o buradan soru gelir dediğimiz kilit noktalara bakacağız.
Peki bugünkü yol haritamızda neler var? Önce inanç dünyasına bir göz atacağız, sonra ekonomik hayata geçip paranın izini süreceğiz, ardından yazı, dil ve destanlarla kültürel miraslarına bakıp en sonda da her şeyi özetleyen altın kurallarla konuyu noktalayacağız. İlk durağımız inançlar ve kavramlar. Yani o dönemin manevi dünyasını anlamaya çalışacağız. Burada karşımıza çıkacak bazı terimler var ki sınavda sizi rakiplerinizin bir adım önüne geçirebilir. Gelin onlara yakından bakalım. İşte bunlar o dönemin inanç dünyasının A B C'si gibi. Kült, atalar kültü, yer, su, gök inancı. Ve tabii ki totemizm, yani diğer adıyla ongunluk. Bakın bu ongunluk kelimesini bir kenara mutlaka not edin. Ö S Y M, totemizm yerine ongunluk demeyi sever ve bu eşleştirmeyi bilmek size direkt bir soru çözdürebilir. Şimdi gelelim kurgana. Kurgan dediğimiz şey basit bir mezar odasından çok daha fazlası. Aslında bir inancın, ahiret inancının en somut kanıtı. Neden mi? Düşünün, ölen kişiyi değerli eşyalarıyla, atıyla birlikte gömüyorlar. Bu ne demek? Demek ki o eşyaları öbür dünyada kullanacağına inanıyorlar. İşte bu bağlantı sınav için hayati. Peki ya balballar? Bunlar da çok ilginç. Kurganın etrafına dikilen küçük heykeller. Ama bunların olayı ne biliyor musunuz? Bunlar ölen kişinin hayattayken yendiği düşmanları temsil ediyor ve inanışa göre öbür dünyada ona hizmetkar olacaklar. Yani ne kadar çok balbal, ahirette o kadar çok hizmetkar demek. Bu da tıpkı kurgan gibi ahiret inancının bir başka sağlam kanıtı. Ve şimdi geldik en can alıcı noktaya. Ö S Y M'nin bu konuda en çok sorduğu, en çok çeldirici olarak kullandığı o meşhur tuzağa. Lütfen buraya çok dikkat edin.
İşte o meşhur tuzak bu. Bakın, kurgan, balbal, mumyalama, uçmak yani cennet, tamu yani cehennem. Bunların hepsi ahiret inancının kanıtıdır. Ama yug yani cenaze töreni ya da yu aşı yani cenaze yemeği. Bunlar birer gelenektir, ritüeldir. Tek başlarına ahiret inancını kanıtlamazlar. İşte Ö S Y M tam da bu ayrımı soruyor. Sakın bu tuzağa düşmeyin.
İnanç dünyasını anladığımıza göre şimdi biraz da karınlarını nasıl doyurduklarına bakalım. Yani ekonomik hayata geçelim. Bu insanlar ne yer, ne içerdi? Ticaret yapıyorlar mıydı? Hangi paraları kullanıyorlardı? Gelin bu soruların cevaplarını arayalım. Şimdi İslamiyet öncesi Türkler denince akla hemen hayvancılık ve göçebe yaşam geliyor, değil mi? Evet, bu doğru ama eksik bir bilgi. Sakın bu yanılgıya düşmeyin. Bulunan sulama kanalları, orak ve saban gibi tarım aletleri bize net bir şekilde şunu söylüyor: Türkler tarım da yapıyordu. Yani ekonomik hayatları sadece hayvancılığa dayalı değildi. Ticaret varsa para da vardır tabii. Peki ne tür paralar kullanmışlar? İşte karşımızda yarmak, kamdu, çav, satir. Bu isimleri gördüğünüzde aklınıza hemen ekonomi ve para gelmeli. Özellikle Uygurların kullandığı çav çok önemli. Neden? Çünkü bu bir kağıt para. Düşünün o dönem için ne kadar büyük bir yenilik.
Peki bu ticaret nerede dönüyordu? Elbette o meşhur yollarda. Bir yanda Çin'den Avrupa'ya uzanan efsanevi İpek Yolu, diğer yanda kuzeyden gelen zenginliğin kaynağı Kürk Yolu. İşte bu iki yola kim hakim olursa o devlet zenginleşiyordu, güçleniyordu. Göktürkler, Uygurlar ve özellikle de Hazarlar, onların gücünün sırrı biraz da bu yolları kontrol etmelerinde yatıyordu. Ekonomiyi de hallettiğimize göre şimdi biraz da kültür sanat konuşalım. Bu insanlar nasıl yazıyorlardı, dilleri nasıldı, hangi hikayeleri anlatıyorlardı? Gelin onların yazı, dil ve destanlarla dolu dünyasına bir yolculuk yapalım. Türklerin tarih boyunca pek çok alfabe kullandığını biliyoruz. Ama sınav için bizim bilmemiz gereken iki tanesi var ki bunlar çok özel. Çünkü bunlar Türklere özgü, yani milli alfabeler. İlki Göktürk, ikincisi ise Uygur alfabesi. Diğerleri mesela Arap, Kiril, Latin alfabeleri ise sonradan farklı kültürlerden etkileşimle alınmış alfabeler. Bu milli ayrımı çok önemli. Yazının yanı sıra tabii ki çok güçlü bir sözlü edebiyatları da vardı. Burada üç anahtar kelimemiz var. Sav, sagu ve koşuk. Sav, bugünkü atasözlerinin atası diyebiliriz. Sagu, yuğ törenlerinde ölen kişinin arkasından söylenen ağıtlar, koşuk ise kopuz adını verdikleri saz eşliğinde söylenen şiirler. Bu üçlünün anlamını bilmekte fayda var. Ve geldik destanlara. Burası tam bir soru deposu, Ö S Y M, devlet destan eşleştirmesi sormayı çok sever, İşte bu tablo hayat kurtarır. İskitler deyince aklımıza Alper Tunga ve Şu gelecek, Asya Hunları deyince Oğuz Kağan ki bu destanın kahramanı aslında Metehan'dır, bu bilgi cepte olmalı. Göktürklerde Ergenekon ve Bozkurt, Uygurlarda Türeyiş ve Göç. Ve tabii ki Kırgızlara ait hala yaşayan ve dünyanın en uzun destanı olan Manas destanı. Bu tabloyu adeta fotoğraf gibi aklınıza kazıyın. Evet, bayağı bir yol kat ettik. İnançlardan ekonomiye, yazıdan destanlara. Şimdi ne yapacağız? Bütün bu öğrendiklerimizi paketleyip sınava giderken cebimize atacağımız üç tane altın kurala dönüştüreceğiz. Hazır mısınız? Gelsin kurallar. Ve birinci kural, bu kural o en başta konuştuğumuz Ö S Y M'nin en sevdiği tuzakla ilgili. Sakın unutmayın. Altın kural bir, Yuğ töreni tek başına ahiret inancının kanıtı değildir. O bir gelenektir. Kanıt arıyorsak nereye bakacağız? Eşyalarla gömülen kurgana ve hizmetkarları simgeleyen balbala. Bu ayrımı yapan soruyu kaçırmaz. Geldik ikinci altın kuralımıza. Bu biraz ezber gibi görünebilir ama emin olun size garanti bir net kazandıracak. Kural iki. Destan ve devlet eşleştirmelerini adınız gibi bilin. Hangi destan hangi devlete aitti? Az önce gördüğümüz o tabloyu aklınızdan çıkarmayın. Ö S Y M bu eşleştirmeleri sormaya bayılır, kaçmaz bir sorudur bu. Ve son darbeyi vuracağımız üçüncü ve son kuralımız geliyor. Üçüncü kuralımız, Türklere ait yani milli olan iki alfabe vardır. Biri Göktürk, diğeri Uygur. Bu kadar. Diğer alfabeler sonradan alınmıştır, milli değildir. Bu milli kelimesi sorunun kilit noktası olabilir. İşte bu kadar basit. Bu üç altın kural ve bugün konuştuğumuz anahtar kavramlar cebinizdeyse, İslamiyet öncesi Türk tarihinden gelecek sorudan korkmanıza hiç gerek yok. O puanı garantiledik sayılır. Hepinize çalışmalarınızda bol şans ve başarılar.